İp nerede?
Al enişte vur.
İpi ne yapacaksın?
Erhan.
İple bağlama ya böyle yap.
Ver ver ver.
İplen bağlıyoruz ya. Kaçıyor yoksa havası bir daha yapamıyorsun, açamıyorsun.
Öyle kaçırılıyor havası.
Aa.
Hem kaçıyor hem de bir daha bağlayamıyorsun. Kalıyor öyle.
Ben öbürünü de öyle bağladım.
At at bana at. At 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 gol yap gol.
Olur o.
Kolay kopuyor ya çok dandik.
Ne olmuş?
Al al
Böyle.
Heh, Neşe bunu da bağla.
dede sana vurdu.
Dur.
Ha.
At at de, at.
Al. Şey şu babaanneni bir korkut bakayım ya babaanneni.
Nasıl korkutuyorsun? Korkut bakayım.
Hadi. Bir korkut bakayım.
Nasıl korkut? Attı. Hop. Aa, gol. At. Vur tepmeyi vur. Gol yap al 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 al. Hadi gol yap al.
Vur bir tekme at.
Vur.
Bir saniye şunları hemen.
Şşt, çirkin misin sen ya?
Tamam.
Bu kadar mı çıktı paketten?
Yok burada balonlar var.
Ha var var.
Balon çok.
Balonları boş ver. Balonları açma.
Yeter yeter.
Bak bir de böyle bir şeyler var.
Kalsın onlar hadi.
Hoş geldiniz maşallah.
Bağladın mı? Dursun.
Maşallah buraya koymuştum.
Sünnet şeyler bu.
Ha.
Ya suda süsleri ya.
E ne yapayım? Öyle doğum günü süs ayrı, sünnet süsü ayrı yoktu. Ben de bunu aldım.
İyi ki doğdun diye yazmıyor mu burada?
Bir iki tane vardı işte. Biri küçüktü, biri büyüktü. Dedim büyüğünü alayım. Nasıl sürekli dedim kullanırız.
Siz açsanız, açsanız yemek yiyin.
Toptan yüzüne koysun.
Açız.
Yiyeceğiz yiyeceğiz.
E yiyin yemeğinizi.
Sen alacaksın.
Şunları
Ben yemeyeceğim.
Şunları şuraya koyayım.
Benim çorba hazırlayacak da çorba içeyim az bir şey.
Ha, çorba iç çorba.
Evden çorba getirdim.
Ben tarhana yapmıştım sen içiyorsun diye.
Yok ben dokunuyorum. Ben şey içiyorum.
Onu da mı içmiyorsun artık? Değil mi evde anne?
Kelle paça içiyorum.
Vur vur al al al. Vur, vur tepe.
Neşe seni verebiliriz artık ya düğümcüye.
Niye?
Baksana ne güzel düğüm atıyorsun ya. Hemen 5 dakikada pratiksin.
Ne, Erdem bu nasıl oluyor?
O şey galiba açılıyor mu ne oluyor?
Yani böyle.
Öyle işte o.
Japon şeyi gibi.
Yapamıyorum ben bunu.
Ver baba.
Ben düğümledim.
Neyse siz kameraya çekin hemen.
Korel.
Sen yapmışsın ya bunu açılıyor mu?
He?
Neşe şurada bant var. Bana bir parça bant versene.
Ya ama sen de insan gibi pişirmemişsin. Nasıl yapacaksın? Biraz gevşet.
Neşe.
Öyle mi?
Nasıl bakıyor Neşe Neşe bak.
Ha.
Neşe.
Gülüyor vallahi Neşe bakıyor gülüyor.
Bir parça bant versene şuradan.
Gülüyor.
Ee, ip yok mu be? İp kimde?
Ne oldu be?
İlk bende. Ah anne.
Sen nereye gittin Fatma?
Tut şunu.
Çorba istemeye. Çekiyor mu?
Yavrum şunu çocuğa al.
Açık mı bu?
Çek anne çek.
Ha. Aslan işi güzel çekiyor.
Ha, hemen masa açacak.
O Hayır o doğumda öyle güzel çekmiş ki onu çektikleri.
Evet siz kötü çekiyorsunuz ben onu biliyorum askerlik şöleninden de.
Evet Şeref Bey anlat bakayım.
Askerlik tarafına.
Şeref Bey anlat bakayım.
Ne anlatayım? Geldik işte 28 10 2011 Kore'nin doğum gününe geldik.
Hmm, e. Hmm.
Biraz geç geldik. Çok trafik vardı.
Neden? E?
Dedesi hastaydı.
Ay ne hastası ne hastası?
Dedesi hasta yatağından kalktı geldi be.
Oğlum Korel.
Anne bir dakika.
Korel.
Zaten bugün en önemli adamı sendin o.
Korel.
Sen gelmesen pasta yok.
Vallahi.
Vallahi.
Yani getirdik canım pastayı. Pastayı verdik sipariş odası.
Erdem renk yazıyor. Kayıtta değil mi renkleri?
Rage kayıtlı demek.
Saat 5'te alacağız demiştik.
Ha iyi.
Oğlum.
Soğuyacak bağlı.
Ben daha pastayı görmedim vallahi annen gördü.
İlk yaş ilk yaşa.
Ha.
Pastayı ben daha görmedim.
Korel.
E ne yapayım artık oldu
Korel.
Hadi.
olmadı aldım yani tekrar itiraz etme şansınız yoktu.
Ne demek itiraz etme ya para verdik o kadar.
Vallahi hiç yani o kadar da yani.
Sen niye İncirli'de yaptırmadın ya? Ben dedim İncirli'de yaptırırsın.
Vallahi gözüm yemedi oğlum oraya trafiğe gitmeye ya.
Yok be oğlum bana.
Burada bile trafikten çıkamadık ambardan ya.
Korel.
Orası çok trafik oluyor.
Onlar da
Yeter bu
Ne oldu be?
Korel.
Ne oldu?
yeter yeter kaldır onları.
Bu neymiş ya?
Korel.
Hadi kaldır bunu.
Korel.
Kosko'dan mı aldınız?
Haydi.
Oraya verdim sipariş.
Korel. Bak bak teyzeye bak teyze.
Hadi yemeğe hadi ben açım.
Oo.
Bu çocuk işten geliyor.
Hadi koyuyorum şimdi seni.
Bugün size yemek vermeden böyle yemeğe.
Berin kekin güzel olmuş.
Afiyet olsun. Dur afiyet olacak yani.
Ye.
Niye yaprağı sararmış?
Sararmış.
Şey ya güneş görmüyor.
Alttan veriyor ama alttan da sararmış.
Güneş görmüyor güneş.
Yok güneşten değildir.
Güneş görüyor.
Ne o? Kaloriferden mi?
Onu değiştirmemiz lazımdı.
E, toprağı değişti ya kaç kere değişti.
Şey yok yok kesip de yeniden oturtmak lazımdı Fikret teyze.
Gel.
Ha.
He, kesip de.
Korel.
Ben kesip oturttum ya.
Gel. Gel teyzesi sen çek.
Ha.
Lütfen de çiçek çıkardı.
Neşeciğim bu işi sen çok güzel yapıyorsun.
Senin açtı değil mi? Açacağı
Şeyde mi?
Ben bilmiyorum vallahi hiç anlamam.
tomurcuğum iki tane değil mi?
Çekip çekmediğini de bilmiyorum.
Oo dede de güzel futbolcu adammış.
Herkes sofraya.
Oo.
Baba baba baba.
Ay dedesi ne güzel oynuyormuş.
Baba bakıyor oraya bakıyor bak.
Bak bak. Sen futbolcu mu olacaksın? Dedesinden öğrenecek. Hop evet evet.
O da yapacak. Ah veren Allah'ı seveyim.
Ay beni yakın çekim mi yapıyor bu <laughs> teyzesi yakın. Güzel gülüyorum.
Dişlerini gösterme.
Burada 2, 4, 6, 7 tane.
Aman boş ver.
Ne olmuş ona ya? O Korel'in boyunda olmuş.
Ay.
Kim?
Oh yavrum nasıl bir tatsın sen?
Sirke hadi.
Ay.
Ha gel.
Nasıl bir tatsın sen?
Hocası.
Attı.
Korel.
Tiksindi ama pişti.
Bak teyze bak teyze. Baş baş yap. Baş baş.
Korel.
Haydi bu korkut beni bakın nasıl korkutuyor.
Alacağım ben sandalyeler gelsin.
Dur dur dur.
Zaman nasıl
Vallahi nasıl biliyor böyle çıkıp da söyleyeceğini.
Gel ben seni bir yiyeyim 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 yiyeyim. Bak bak bak. Oh. Şaşırdı yavrum şaşırdı teyzesi.
Bu ne ki dede için?
Derin niye dağıtıyorsun?
Bak bak nereye bak.
Çorbaları bir öyle koy.
Bak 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 nereye bak.
Bir daha toplayacak mısın?
Toplamayacağım Erdem. Bir saniye tabakların yerini değiştiriyorum.
Ay.
Tabaklarını kullanıyor.
Ay attı. Attı. Attı.
Ha.
Attı oğlum. Attı. Attı.
Şey hurma getirdim açıkladım.
Attı. Bak şu çirkifleri gel.
Hacıdan hurma verdi. Kendi vermedi hurması verdi.
Ha.
O tabağı da.
Gel. Gel. Şöyle bir de biz babasından falan çek Neşeciğim be.
Ben saçımı şey yapacaktım ya.
Ne?
Işığı güzel sen.
Anne bu fotoğrafımı makinesi değil biliyor musun?
Olsun.
Bitiyor yani.
Hazır kameramanı bulmuşum. Değil mi? O sevdi ki o doğumda ne kadar güzel çekmişsin diyorum ki bu işi Neşe güzel biliyor. Ne? Ne dede mi? Ne? Ne?
Tekme açacak tekme.
He tekme at. Ay sen tut ben şu çorbaya bir bakayım.
Necip durma orada oturuyor.
Bir dakika dur bakalım. Dur dur dur.
Oo bir daha pişti.
Aa, ne fotoğraf çekiyorlar bak.
Haydi.
Doğalgaz bağlanmadı.
Herkese verdim.
Öyle doğalgaz olmadan.
Ha.
Bana ver otursun desin.
Verin.
Ben zaten.
Alalım çocuğu ya.
Çekiyor mu şu anda? Çekiyor mu şu anda ben? Abla şu an çekiyor mu? Çekiyor mu? Baksana bir.
Çekiyor mu? Kayda bastın mı?
Bastım.
Çekmez mi?
Aç ışığı be.
Işığı açın
Işığı aç.
Gece görüşü yok
Işığı aç canın arkadan.
Var da onlar çekeyim.
Hadi.
E Şuradan.
Korel adına bir dilek dile.
Ne diyeyim?
Öbür tarafta bir şey.
Sağlıklı, mutlu, uzun ömürlü
Allah hayırlı evlat
Anne birkaç kere daha bas onlara.
Beraber inşallah ağız tadından.
Birkaç kere daha bas.
Nereden çekiyordu oğlum?
Normal ışığı niye yakmıyorsunuz?
Hadi.
Evet normali yakın gene karanlık çıkar gece görüşü yoksa kameranın.
Nereden yanıyor ki?
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gidin.
Aferin.
Hadi.
Korel.
Şaşırdı ne
Ağzı açık kaldı.
Arda sen de iyisene.
Anlayamadı. Hala anlayamadı.
Koran nerede koran?
Doğum günü bu doğum günü. Her zaman olmayacak yani. Her zaman böyle şaşırmayacaksın.
İnşallah.
Orada bir Korel var bak. Ee,
Evet. Dur şimdi çek, keselim onu. Dur tut babası. Ben
Kessin bakalım bıçakla.
Sıcak
O çayları koymasaydınız keşke ya. Neyse şimdi.
Elini alsana.
Al bıçağı.
Kırmızılı yapmış babası.
Ver onları bana. Hmm, çok güzel olmuş.
Aman oğlumun çok güzel olmuş pastası.
Kıyamam da ben şimdi bunu kesmeye.
Başını kesme bari ya.
Düğün salonu yapıyorlar ya öyle.
Çektiniz mi?
Çektik çektik.
Baştan kesmeye.
Başını kesme.
Şey yazı bak hayatımıza mutluluk getirdin.
Kestim.
Evet çok güzel yazmışlar valla.
Ha?
Çok güzel. Kim düşündü sen mi söyledin anne bu lafı?
Yok şey orada beğendik kataloglar var beğeniyorsun.
Tabii canım.
Ama biz
Ama biz 3-4 tane pastada değiştirdik.
Taneden değiştirdik.
Şey,
Yeter kesme daha yandan yandan.
Birinden bir şey birinden bir şey.
Resim yanınızda vardı mı yoksa?
Vardı.
Vardı bir şey vermişlerdi ya.
Onun için aldım zaten resmi.
Çok güzel olmuş ama.
Birer tanesimiz var.
Erdem koli sana doğru çek.
Ah benim kuzum küçük kızım.
Erdem abi. Koli sana doğru çek.
Karıyı bana doğru çekeyim.
E, nasıl oldu? Şimdi yanlardan.
Yandır ha.
Üstten alttan.
Üstten yandan.
Kafasını bırakacağım.
Ortaya biraz kalsın canım Allah Allah.
Korel.
Resmini dolaba koy.
Dolaba koy aynen doğru, donsun.
Kesme çektik fotoğrafını tamam işte.
Ne alev taşı
Nasıl keseceğiz ne yapacağız?
Yok da bir şey yapıyorsun abi.
Anne tabakları uzatsana.
Diyorum ben Ağustos'ta ben bunun kapıyı çaldığını görmeyeceğim dedim. O bu gidişte göreceğim. Çalacak diyecektim.
Bak kıracağım tamam ben
Ya kışa girdi zaten. Şimdi kışın
Kıracaklar varsa kıracak.
Baharda artık taşınırsın.
Kışın yani kışın.
Kara kuşlara baya baya erken gözüne çıkamam zaten.
Karaya olur.
Aa, ne yapacağım öyle?
Hiç taşınmasın. Baharında.
Artık bitirdiğinde bakacağım ama nasıl güzel olursa Mart'ta Nisan'da olsun. Buraya da zaten Mart'ta çıkacağız. Öyle çıkacağım.
Öyle çıkacak. Öyle baharı.
Nisan, Mayıs veya.
Ya Bunlar da çok mu ufak oldu ya?
Ya büyük o bir daha verirsin canım fark etmez ki.
Ay birisi kapıyı çaldığını görmeyeceğim yani.
Kim koymazsın bir daha ver.
Çalacak diyorum şimdi artık çalacak kapıyı. Tekme yiyecek.
Böyle, böyle bir sene buradan kesersin. Bir sene yandan alırsın.
Şey yok mu şey altı? Şey.
Var var orada var da şimdi ben telaş oldum. Hangisini ne yapacağımı şaşırdım.
Boş ver. Acele etme, acele etme.
10. doğum gününde de böyle olacak benim yani. Hani onda daha az panik olmayacak.
Yok.
Yok yok alışır alışır.
Benim tabağım öyle olmasın. Sadece pasta istiyorum.
Ben de yalnız pastası bas.
Gel sana oyuncağını vereyim Nilgün ablanınkine.
Joystick'e basıyor.
Kim basıyor?
Biri joystick'e oturdu.
Ben mi oturdum?
Çatal o şey.
Sen cep telefonu
Bak bak oyuncak geliyor.
Gel.
Arkadan geliyor.
Erdem. Buna da
Açın.
Erdem abi. Bu senin miydi? Ha. Sağlam telefon.
Yok kalp hastalar.
Ya şunu biriniz tutun Allah aşkına ben. Tutsana bir.
Hem midesi oluyormuş hem de başı.
Ben, ben para sapla koyarım.
Çok evet şeyde yandı çok ağrıyor.
Düğmeye basın.
Anam ne olursun. Ben tatlı biliyor mu benim benim?
Ben tatlı yiyemiyorum anne.
Ben
Herkese yok öyle şey. Al.
Kadar falan.
Yok yiyemem.
Az az atın.
Bu ne? Senin hediyen mi?
Evet.
Dur göster bakalım hediyeni.
Yok yok
Tatlı hiç yemiyorum Şerafettin hiç sevmiyorum. Biraz çocukluğumdan beri tatlı, kola, çikolata hiç sevmiyorum.
Ne bu şimdi?
Göreceğiz şimdi ben de bilmiyorum.
Şeker. Çaya.
Yok onun şekeri
Gece gitmiş sadece en pahalı koyuyor.
Daha
O üç tane.
Onu çaya şeker koyuyorum.
Böyle baklava, sütlaç, mütlaç falan filan.
Bir dakika.
Ha?
Onu şimdi birlikte
Sadece baklava bir dedik ya orada. Kendi yaparsın.
Aç karnına kendim yaparsam o da yerim.
Emre sen tabağını nereye koyayım oldu?
Ben şöyle masaya
Buraya mı koyayım?
Ben öyleyim öyle.
Varsa görürsün. Abim falan çünkü yer.
Abi acayip sever tatlı.
Ben kapatıyorum bunu ya. Çekmeye devam edeyim mi? Nasıl hep hedi- Neşe'nin hediyelerini göreceğiz.
Kapat.
Kime? Şu.